Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere Siemens ıq700 çamaşır makinesinde resetleme nasıl yapılır ya da cihazınızın herhangi bir parçasında arıza var mı yok mu onu nasıl öğreniriz? İşte merak ettiğiniz tüm her şey bu videoda olacak. Şimdi öncelikle cihazı resetlemek için program düğmesini boşaltma programına getiriyoruz. Boşaltma programına getirdikten sonra ekrandaki seçenekler tuşunun aşağıya bakan doğru oka basılı tutuyorum ve program düğmesini bir tık sola çeviriyorum. Şu an cihazımız resetlemeye girdi. Ekranda hata göstermeler aktif diye yazıyor İngilizce olarak. Eğer ben başlat tuşuna basarsam cihaz en son yıkamasında bir hata vermiş mi vermemiş mi bana söyleyecek. Hemen başlata basıyorum. Bakın ekranda İngilizce olarak bize son programda herhangi bir hata olmadığını söylüyor. Yani biz cihazı hem resetlemiş olduk hem son hatası var mı yok mu onu görmüş olduk. Eğer bir hata verseydi E ile başlayan hatalar verecekti. Nedir bunlar? İşte E34, E57, E48 gibi ya da E18 gibi hatalar verebilirdi. Ama makinemiz son yıkamasında bir hata vermemiş gördüğünüz gibi. Biz istersek makineyi tüm parçalarını test edebiliriz. Onun için de seçenekler tuşuna bastığım zaman, özür dilerim. Seçenekler tuşunun üstüne bastığım zaman ekranda güvenlik testi yazıyor. Bir sonrakinde P3'te otomatik test yazıyor. Yani otomatik testte P3'te makineyi çalıştırdığım an makine içindeki tüm parçaları kontrol edecek. Gelin beraber şimdi makinenin tüm parçalarında bir arıza var mı yok mu kontrol edelim. Bu işlem için başlat tuşuna basıyorum ve makine tüm parçalarını tek tek kontrol ediyor. Kapısını kilitledi öncelikle. Kazanı çevirdi. Su almaya başladı. Her iki ventil gözünden de şu an makine su alıyor.
Yani makine aslında sırasıyla suyunu alacak, kazanını çevirecek, ısıtmaya girecek, sensörler devreye girecek, sıkmasını yapacak ve bu aşamada makine bir hata verirse ekranda bize onu söyleyecek. Tabii bu işlem birkaç dakika sürüyor. Makine şu an yaklaşık 1000 devirde sıkma yapıyor. Zaten ekrana dikkatle bakarsanız içerisinde sıcaklığın 33 derece olduğunu, sıkma dönüş hızının da şu an için 998 bin olduğunu gösteriyor.
Gördüğünüz gibi 2-3 dakika içinde makine tüm parçaları kontrol etti. En son sıkmasını yaptı ve işlemini sona erdirdi. Testimizde makine herhangi bir şekilde bir parça hatası ya da arızalı bir komponente rastlamadık. İşlem bitmek üzere. Evet, şu an makinemiz kapağını açtı ve işlemi bitirdi. Sizler de evinizde bu kadar basit bir şekilde cihazınızı deneyebilirsiniz. Sizlerden ricam, makinenizde bir arıza olduğu şüpheniz varsa mutlaka bu işlemi uygulayın. Bu sayede en azından evinizde servis çağırmadan önce cihazınızda ne arızası var ya da hangi arıza yok öğrenmiş oluyorsunuz. Dediğim gibi makine çok üst düzey bir makine. Makine ile ilgili belki çok şey var anlatacak ama şu an için bilmeniz gerekenleri bunlar olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunun daha fazlasını bilmek ancak yetkili servislerin, teknisyenlerin işi oluyor. Sizler bu basit işlemleri evde yaparaktan makinenizdeki tüm sorunları öncesinden belirleyebilirsiniz. Umarım anlattığımız bu bilgiler sizlerin işlerini gören bilgiler olmuştur. Sizler de benim gibi düşünüyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler.